What comes after the afterlife? Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, on top. Boy, I take it, like a hold up. Gon' give it to me, baby.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar mobile'da arkadaşlar ne yapıyoruz?
Babacı.
Villaya iniş yapıyoruz ve burada One Man Squad'ız arkadaşlar. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an villaya normalde arkadaşlar çok fazla inmem ama bu ara güzel killer çıkıyor. Hoşuma gitmeye başladı. Bir de tam üstünden geçtiğinde tadından yenmiyor yani. Güzel bizi doyurabilir. Loot olarak da atlayan oldu. Arkadaşlar hemen şuradan bir pompalımızı çekelim. Hop. Kardeşim ah be. Ah be kardeşim. Güzel silahın da varmış da ama bu biraz daha sıkıntı bir silahtı. Evet şöyle. Tamam. Aa arkadaşlar aslında var ya bir şey değil mi? Hadi pompalı challenge yapalım. Gerçekten ha. Pompalı challenge yapalım ya. Kardeşim gel. Gel bakayım. Öyle bir şey yok. Yani arkadaşlar bu arada aklınızdaki challenge'ları yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden videoya like atan ve abone olan herkese çok teşekkürler. Sağ olun, eksik olmayın. Ben buradan elimden geldikçe şöyle eşyalarımızı toplayalım arkadaşlar. Yolluk yapacağız yanımıza. Uzun bir yola çıkacağız. Oo bir dakika. Aslında bak şöyle şunu ver bir. Keskin nişancı olsa iyi olur arkadaşlar yanımızda. Ya bak şimdi nereye gideceğimi şaşırıyorum ama bu şekilde olunca ya. Şunu at. Ben bir yukarı çıkayım. Oradan iki kişi birbirine sıkıyor. Oradan iki kill alır mıyız? Ölme. Ölmeyin. Ölmeyin, geliyorum. Lan baydı galiba. Baydı galiba. Hain bitirme. Ya bak. Bitirme. Bitirme. Hayır ya. <laughs> Ya keşke sıksaydım ya. Ah be. Hain insanlar. Geliyorum. Geliyorum. Basacağım arkadaşlar. Center biraz sıkıntılı bir bölgeye benziyor bak. Ay. Arkadaşlar neydi bu? Demek scope olsa daha güzel olacak bu he. Bu vuruşa kaç puan veriyorsunuz? <laughs> Ben ya aracımı buldum ama bu araçla oraya çıkıp ses vermeyeyim. Yeni gelenler de var. Yani bir yargımız var oraya. Şu an bu pompalıda S2000 miydi? Neydi ismi bilmiyorum da. Bu pompalıda biraz scope eksiğim var. Hani 3x olsa daha bir hoş olur. Sen yapma be. Headshot atmak istedim sana ama bir de çatıda var.
Lan. Koçuk niye canımı azalttın? Ha? Zaten ekibin arasına gireceğim. Sıkıntılar yaşayacağım zaten. O arkadaşlar killer kaçıyor, hemen geliyorum. Bekleyin. Bir dakika. Tamam. Aha. Hop. <laughs> Hop. Hop. Tamam. Ay. Ya artık ölür müsün? Ölür müsün kardeşim artık yani? <laughs> Bunu ver bakayım. Tamam. Pompalı challenge devam arkadaşlar. Keskin nişancı olarak kullanıyorum ama sıkıntı yok değil mi? Oy, fulle bize. Fulle bize. Tamam. Jetonum var. Tamam, mermi alacağım. Mermiyi fullleyeceğim arkadaşlar. Ha? Ne oluyor? Hop. Ah, normal oyuncu değil. Tamam. Ay yeleği gitti ama ya. Çok da güzel yeleğin varmış. Ne var sende? Oo, pompalı mermisi. Tamam. Aa, burada da var. Tamam, buradan da aldık. Sende neler var? Tamam, iyi. Arkadaşlar kendimize bir şeyler alalım şuradan. Mermi bayağı almaya gerek var mı? Neyimiz eksik? Yani sis alabiliriz belki ya. Çok eksiğimiz de yok he. Öyle yani. Mermi de bayağı geliyor he. Yuh. 91 mermi yaptım arkadaşlar. 6 kişiye karşı. Dalacağız. O güdümlüyü alırım. Her zaman güdümlüyü alın arkadaşlar. Ne olursa olsun cebinizde bir adet güdümlü olsun. Faydasını göreceksiniz. Uzaktan bir bakış atan olursa direkt dayak. Vallahi skobum da var, 3x'im. Dayak atarım. Hiç acımam ha. Ona göre. Şöyle aracımıza geri dönelim mi? Toros'umuz vardı. Onu alırız ya. Şu canavar kamyon biraz riskli. Bunda dayak yeme olasılığım çok yüksek. Kaçalım. Vurmayın. Vurmayın beni. Arkadaşlar ölecekmişim gibi hissediyorum. Normal mi? Bulutta bir şey var mıydı ya? Ha, sis. Bir tane daha sis ekledik yanımıza. İhtiyacımız olur mu bilmiyorum ama yine de bulunsun. Aa bak oraya bir şeyler yanaşmış. Neyse. Ben şöyle biraz daha alanı ortalamak istiyorum arkadaşlar. Şu kısımları bir ilerleyelim.
Tamam. Evet. Ah. Ne oluyor? Bak. Ya bak. Nereyi tarıyor? Botçuk değil mi o ya? Onu öldürmeyin lan. Ay. Arkadaşlar az daha ölüyorduk. Ya bu tarafta botçuk kaldı galiba. Ah. Ay. Beklesem bir tane daha atış yapardım ya. Sağdan onu tarayan var ama. Arkadaşlar 4 kişi kalmış ya. Olur mu böyle ya? Hepsini almam lazım. Karısı gelmesin. O sniper var. Ama kaskım var. Hiç problem değil. Seni niye alamadım? Gözükmüyor herhalde. Şöyle bir bakayım. Oo çok güzel. Hiç canı yok. Herhalde bir kardeşimiz onu ateş etti. Evet, tepe gelmesin. Tepe gelmesin, işim var. Ah. Yapma. Hadi. Keskin nişancı vs pompalı. Bakalım hangisi alacak arkadaşlar. Ay. Olmadı be. Bir daha bakar mısın? Tamam. Headshot. Tamam, şu an 1-0 arkadaşlar. Bana hasar veremedi. 1-0 öndeyim şu an. Pompalı kazanıyor. Arkamdan da ateş eden var ama bakacağız. Ay! Bir headshot daha yedi. Yapma be. Ya arkadaşlar yani kit basmamış belli. Canı direkt fullenmiş ki düşmedi tekte. Ah. Bak öyle bir şey yok ha. Bir dakika. Şu güdümlüleri senin için almış olabilir miyim? Kader bizi bence burada birleştirecek. Öyle bir şey yok. Şöyle bir tane daha atayım. Bana bakıyor mu? Bakmıyor daha. Ya bak şimdi sniper yemek istemiyorum arkadan. Öndekinde de pompalı var da sen ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar adama 3. headshot'ım ya. 3-0. 3-0 şu an ya. Pompalı kazanıyor. Sen gelme gelme gelme. Bir dakika. Bir body. Tamam. Bir bayıl sen. Bak. Kardeşim sen bir duracaksın mı ya? Seni bir çalmasınlar da kili.
Tamamdır. Ah. Ya yapma be. Yapma be. Hop. Bir body'in var. Hadi. Bir body'si var. Göstermeyecek ama. Ayıp ediyorsun ha. Bu arada 1 vs 1. Lan adamın arkadaşıymış lan. Arkadaşlar. 1 vs 1 kaldık. Bak öyle bak. Bak öyle. Evet. Öyle bir şey yok. Winner winner chicken dinner. Arkadaşlar kaç kez vurdum ben ona? 5 kez olabilir mi? Benim hesapladığım 5 kez. 5-0 pompalı kazandı bu maçı. 5-0. Keskin nişancı değil. <laughs> Bence bu normal moda da gelmeli. Ya Erangel'a yani. Erangel'a, Miramar'a şu silah gelirse yani vazgeçeceklerini çok zannetmiyorum ya bu silahtan. Yani birçok yerde taktiksel bir gelişimini görüyorum bu silahın. Nusa hani diğer yerlere göre biraz geri planda kalacak bir harita. Çünkü çok kısa sürüyor arkadaşlar. Direkt finish'e getirebiliyorsunuz maçı. O yüzden bence bu silah değerlendirilmeli. Güzel taktikler çıkarılabilir bu silahla alakalı. Yani Erangel ve Miramar'da görmek isterdim. Hatta diğerlerine hepsine yani gelebilir. <laughs> Yani gelse çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, bugün pompalı challenge yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Challenge'larınızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada like atan ve abone olan herkese de çok teşekkür ederim şimdiden. Sağ olun destekleriniz için arkadaşlar. 20 bine adım adım gidiyoruz Ban Yekin'de. Hadi bakalım hep beraber kendinize. Hoşçakalın.